Hayatını gerçekten değiştirmek istiyorsan bunu yapabileceğin en güçlü zaman dilimi sabahlardır. Çünkü sabah zihnin en taze, en şekillendirilebilir olduğu andır. Güne nasıl başladığın günün geri kalanını, günlerin toplamı da hayatını belirler. Bu videoda sana hayatını kökten değiştirme gücüne sahip 14 sabah rutini anlatacağım. Bunlar sadece yapılacaklar listesi değil, beynini yeniden programlayan, disiplin ve özgüven kazandıran bilimsel temelli alışkanlıklardır. Başlamadan önce abone olmayı unutma. 1. Dünya uyanmadan uyan. Sabahın sessizliği zihnin sıfırlandığı zaman dilimidir. Hiç kimse senden bir şey istemiyorken, telefon çalmıyorken, dünya henüz hareketsizken uyanmak. Bu sana kontrol hissi kazandırır. Hayatına senin yön verdiğini hissettirir. 2. Yatağını topla. Basit gibi görünür ama büyük bir etkisi vardır. Yatağını toplamak beynine gün başladı ve kontrol bende mesajı verir. Düzen, disiplinin ilk adımıdır. 3. Bir bardak su iç. Uyurken vücudun su kaybeder. Sabah içeceğin bir bardak su hem metabolizmanı hızlandırır hem de beynini uyandırır. Bunun etkisi 1-2 saat boyunca sürer. 4. Vücudunu hareket ettir. Bu illa spor yapmak değil, 5 dakikalık bir esneme bile olur. Önemli olan kan akışının hızlanması, kasların uyanması. Hareket zihinsel bir berraklık yaratır. 5. İlk 30 dakika telefona dokunma. Sabahın ilk yarım saati beynin en açık olduğu andır. Bu dönemde telefon, bildirim, sosyal medya bunların hepsi zihni dağıtır. Odak kapasitesini çalar. Bu zamanı kendine sakla. 6. Günün en önemli 3 görevini yaz. Güne rastgele değil, kontrollü başla. Yazdığım bu 3 madde günün omurgasıdır. Bu sayede odaklanır, zihnini gereksiz kararlardan korursun. 7. 10 dakika oku. Sabah okuması diğer saatlerden çok daha etkilidir. Zihin tamamen sana aitken bilgi almak, odaklanmayı, kelime dağarcığını ve hafızayı güçlendirir. 8. Şükret. Minnettarlık pratiği. Birkaç saniyeliğine dur. Hayatında iyi giden 3 küçük şey düşün. Bu serotonin ve dopamin salımını artırır. Sabah şükran pratiği bütün günün duygusal tonunu değiştirir. 9. Soğukla temas. Soğuk duş veya soğuk su. Soğuk, beynin alarm sistemini pozitif şekilde uyarır. Seni hızlı uyandırır ve günün ilk küçük zorluğunu geçmeni sağlar. Bu zihinsel dayanıklılık için güçlü bir adımdır. 10. Temiz yakıtla beslen. Sağlıklı kahvaltı. Sabah aldığın ilk besin zihninin ne kadar iyi çalışacağını belirler. Şekerli veya ağır gıdalar enerjini çalar. Protein, sağlıklı yağlar ve hafif karbonhidratlar ise zihin açıklığı sağlar. 11. Dik dur. Duruşun zihinsel halini etkiler. Dik durmak, omuzlarını hafifçe geriye almak bile beynine güçlüyüm mesajı verir. Beden dili hormonları, hormonlar ruh halini değiştirir.
12. Gürültüyü sınırla. Güne sessizlikle başla. Sabahları sessizlik zihni sıfırlar. Güne bir gürültü, bir kaos, bir aceleyle değil, sakinlik ve netlikle başla. Bu günün geri kalanındaki stres toleransını yükseltir. 13. Rahatsız edici bir şey yap. Bu küçük olabilir. Soğuk suyla yüz yıkamak, kısa bir koşu, evde küçük bir düzenleme, gelişim rahatsızlığın arkasındadır. Her gün kendine küçük bir meydan okuma yap. 14. Niyetli adım at. Bilinçli başlangıç. Güne neden başladığını bilerek adım at. Bugün neyi, neden yapıyorum? Bu soru hem disiplini hem odaklanmayı artırır. Hayatı rastgele değil, bilinçli şekilde yaşarsın. Bu 14 sabah rutini hayatını bir gecede değiştirmeyecek. Ama seni her gün %1 daha iyi yapacak. Ve unutma, büyük dönüşümler küçük alışkanlıklarla başlar. Eğer bu rutinlerin en az yarısını 30 gün boyunca uygularsan hayatının akışında ciddi bir değişim göreceksin. Daha fazla odak, daha fazla enerji, daha sağlam bir zihin. Yeni başlangıcın yarın sabah başlıyor. Bu videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, daha fazlası için abone olmayı unutma.